Arkadaşlar hepinize merhaba, ben Alper. Bugün sizlerle arkadaşlar efsane bir oyunda karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Among Us oynuyoruz arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Video geçmeden önce like atmayı, abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın arkadaşlar. Uzun zamandır video atmıyordum çünkü arkadaşlar bayağı bir sınavım vardı. Çok özür dilerim yani. Bugün Among Us oynuyoruz arkadaşlar hepinizle birlikte yani. Hadi bakalım videoya geçelim. Evet arkadaşlar, uzun zamandır video atmıyordum. Çok özür dilerim. Bu arada oyuncu adım da Reakle, yani şey yazmayı unutmayın. Hemen şuradan hemen public yazıyoruz. Online oynayacağız tabii ki de. Bu arada arkadaşlar bu videoya asistan, yani nasıl desem, ne diyeyim arkadaşlar, asistan diyeyim. Bu video kaç like gelsin? 10. 10 iyi yani. Bence de 10 iyi bence. 10 atın arkadaşlar. 10 like atarsanız daha gelecektir. Şöyle bir yenileyelim. O bak bu iyiymiş, bu iyiymiş. Bu olmadı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi şuna gelmiyor, tamam. O zaman bir ışıkta bir yenileyelim. Şuna girelim bakalım arkadaşlar. Olmuyor. Şuna girelim. Allah Allah. Dur bak. Şuna girelim. Ben şöyle şu. Ya girsene, ne diyor? Oyuncuların full olması. Oh girdik, tamam. Ben şöyle bir adımı değiştireceğim. Lan. Ya adımı değiştiremedim. Neyse tamam arkadaşlar, böyle oynayalım. Sizler de videoya bakın. Asistanın dediği gibi tabii ki de 10 like atmayı unutmayın. Kameraman yani. Uzun zamandır video atmıyordum. Bugün arkadaşlar bir video atacağım. Yarın iki video atacağım. Ondan sonraki günde bir video atacağım. Bu hafta 4 video atacağım tabii ki de. Evet, katil değiliz yine. Neyse hadi bakalım. Görev. Bak. Şimdi seni katil devam. Şimdi şöyle görev odasına doğru gidelim. Neyse dur. Şu göreve doğru gitmek istiyorum. <laughs> Çok iyi oynuyorum denemez yani. Bayağı böyle oynayalım. Admin'e doğru gidelim. Şuradan çıkalım. Nerede ha? Şu. Şuna dokunalım bir. Lan. Yani 79 79 544 544. Okey. İlk görevimizi yaptık. Şimdi sırada bakalım nerede görevimiz var. Şuradan inelim. Tamam. Arkadaşlar sizler de video beğenmeyi unutmayın. Çok eğlenceli video olacak bence. Şöyle şöyle şöyle. Nasıl yani? Ben tam anlamadım bu oyunu.
Şöyle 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 şöyle. Aa, birisi ölmüş. Kim ölmüş? Bu ölmüş lan bu. O zaman ben şöyle ben bu arkadaşımızı demek istiyorum. Şöyle. Tamam, bunu demek istiyorum yani. Bence o yaptı diyor, demek istiyorum yani. Çünkü arkadaşlar benim yanımda sürekli duruyordu. Bilmiyorum. Evet, bekliyoruz. Evet. Lan niye kimse bize başladı. Ben Topsan dedim. Herkes şöyle, ben şöyle o çocuğa oy verelim. Evet. Rip dediler. Rip kim? Evet, ölmüş dediler. Bence Topscam yapmış. Topscam. Topsam diyorum. Evet, Topscam'a 2 oy verildi. Bana da Topscam vermiş. Evet, Topscam elendi. Uçaktan düşüyor. Oo, kazandık. Vallahi of arkadaşlar. Efsane. Arkadaşlar. İlk oyunumuzu yok yok, dur dur. Şöyle ilk oyunumuzu kazandık. Şimdi bir de başka birisine diyorum şöyle. Sana geçelim. Onların grupları kapalı herhalde. Şuna girelim. Şuna girelim yani. Şöyle ana şuna girilmiyor, ben bir şey yapamıyorum kendim. Aa, ondan yapacaktık. Neyse tamam bakalım. Hadi bakalım. Hadi ben olayım impostor, impostor ben olayım. Aha, oldum impostorum. Arkadaşlar impostorum. Evet arkadaşlar, impostor oldum şimdi arkadaşlar. Durun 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 durun. Şöyle göreve doğru gidiyormuş gibi yapacağım şöyle. Report et. <laughs> Dur bakalım. Şimdi birisini suçlayalım. Şunu suçlayamayız. Old pot diyebiliriz. 24 saniyemiz var. Şunu ben hemen şöyle şikayet edeyim o adamı. <laughs> Arkadaşlar old pot diyebiliriz. Şöyle Şöyle birkaç kez old pot diyelim. Gördüm amaçlı böyle. Reakle reakle. Hayırdır birader. <laughs> Old pot, old pot kardeşim, bence sen yaptın. Sen yaptın diyorum ve şakaya atıyorum. <laughs> Kameraman, ne düşünüyorsun? Ama öyle deme yani, üzülüyoruz. Üzülüyoruz, ben öyle bir adam değilim. <laughs> Neyse, devam edelim. Hadi lan, oy vereceğiz daha. Neyse, reakle reakle diyor, yalancı. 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 Dur. Neyse bir şey yazmayayım şimdilik. Hadi oy. Aa, ben verdim, tamam. Oh he, birer birer oy verdik. Şimdi ben şu old potu bir keseyim. Sonra adam diğerini kesince kimse gitmiyor, tamam. Şimdi ben şu old potu bir keseyim bakalım. Tım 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 tım. Tım tım. Şunu kesince kazanıyor muyuz? Aa, daha kill modum açık değil. Ve oyunu kazanıyorum ha. Arkadaşlar çok çok kolay oldu gerçekten, bakın. Çok kolay oldu. Ha arkadaşlar, yine oyunu kazanıyoruz. Ve Alper buranın galibi oluyor. Şimdi şöyle hemen girelim, girelim, gir. Girsene. Heh, tamam. Şimdi arkadaşlar yine üst üste ikinci kez katilim oluyorum arkadaşlar. Şimdi bakın, izleyin, bakın nasıl kesiyorum şimdi. Hepsini şakır şukur. Bakın hepsini şakır şukur nasıl kesiyorum. Şu görevi ben alacağım ya. Vende gir. Şuradakine gir. Çık çık çık. Çık, çık, tamam. <laughs> Ding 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 ding. Ne yapıyorsun kardeşim burada hemen? Sabotaj et. Report. Evet. Bir reisimiz ölmüş abi. <laughs> Evet, bir adamımız ölmüş. Bu arada arkadaşlar, arada video durdurduğum için kusura bakmayın. Kardeşim sürekli böyle eve girip çıkıyor falan, öyle bir huyu var. Neyse. Hadi bakalım. Aa, iki kişi left game oldu. Bayağı kişiyiz ama. Gerçekten bakın. Durun bakalım ben şimdi. Kime oy versem? Ölenimiz kim? Şu öldü reisimiz. Sana şöyle bir oyumuzu çakalım bence. Ver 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 diyorsunuz. Ben sana verdim oyumu herhalde. Oha, bana kimse oy vermedi mis ya. Yemin ederim bak. Bana kimse oy vermedi mistem ya. Yemin ederim mis.
Mis mis. Bir impostor aranıyor hala. Dım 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 dım. Dı dım. Bu arada arkadaşlar tekrardan söylüyorum. Bugün bir video atacağım. Sonra arkadaşlar yarın iki video atacağım. Ondan sonraki günde bir video atacağım ve haftada 4 video tamamlayacağım. Uzun zamandır video atamıyorum. O yüzden borcumu ödeyeceğim size tabii ki de. Dım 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 dım. Dı dım. Ben de görev yapmışım. Lan. Niye çalıyorsunuz? Aa, ben görev yapacak. Dur. Çalan kim? Somim mu? Somnim mu? Ona. O ne? Ne bileyim, dur. Ama şöyle yazalım yazalım. Bak kesin söyledi ya. Ki öldürdüm sana böyle. Bence öyle o yaptı. <laughs> Arkadaşlar çaktırmayın, ben yaptım. <laughs> Durun bakalım. Bu arada arkadaşlar bir sonraki videolarım güzel olacak tabii ki de. Oyun verdim. Aa, oyumu vermedim. Aa, oyun verdim, tamam. Oyumu şimdi verdim. Oo, sonra Somimum gitti herhalde. Lava düşen ilk isim. Somimum. Somimnum. İşte Somnium. <laughs> Böyle atıyorum arada bir. Abicim hala bir katil bilinmiyor. Ve çok az kişi kaldık. Abi kilimin dolması 25 saniye ne, gözünü seveyim ya. Dın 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 dın. Şimdi niye dakika bir çalıyorsunuz? Benim dramam gidiyor ya. Çalana oy ver. Ben şöyle verelim o adamımıza da. Kimmiş o? Tamam. Verelim. Dım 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 dım. İki kez katil olduk be. Verelim oyumuzda. Bakalım neler olacak. Sonra bundan sonra da aa, kim gitti? Aa evet. He, oy verdiğim kişi de gitti. Bu arada arada bir öksürdüğüm için videoyu durduruyorum. İki kişi kal üç kişi kaldık toplamda. Bundan sonra bir el daha oynayalım. Sonra da devam edip bitirelim zaten. Abi dakika bir niye atıyorsun, çalıyorsunuz ya? Tamam, şimdi ona verelim. Kim o kızın adı? Adı ne o pembelinin? Man başlıyor. Şöyle man Reakla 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 diyor. Hayırdır birader? Ver oyunu, uçak oyunu, uçak oyunu. Aha! Arkadaşlar. Arkadaşlar. Bir böyle win kokusu alıyorum. Win kokusu alıyorum. Win kokusu alıyorum. Win kokusu alıyorum. Win kokusu aldım ve kazandık. Yine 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 yine, of of, mis ya. Yemin ederim bakın. Arkadaşlar iki kez impostor olduk be. İki kez hem de. Of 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 ya birader. Ne be, ne be bu, of. Yemin ederim.
Hemen şöyle şuraya gir. Hemen şöyle şuradan. Şunu seç. Şunu giy. Şöyle şuradan da şunu seç. Çok efsane. Tamam. Rengimi de değiştireceğim. Sarı mı olsun? Sarı yapalım. Tamam. Oo, şimdi daha yakışıklıyız artık. Dım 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 dım. Dım. Ana attılar. Neyse dur bir el daha girelim. Şuna girelim. Mist. Aa, ben niye gireyim? Dım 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 dım. 4 kişi bir el oynuyoruz. Bakın kesin katil ben olacağım. Üçüncü kez olsa rekor kıracağım. Bir videoda 3 katil. Devamını istiyorsanız 15 atarsınız. 10 da olur mu ne bileyim. İkisinden birisi. Kameramanın dediğini de atabilirsiniz. Neyse. Ben katil değilim bu sefer. Aa bak peşimden geliyor. Peşimden geliyor. Peşimden geliyor. Peşimden geliyor. Abi şaka yapıyorsun. Şakasın. Şöyle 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 şöyle. Ya. Ya şakasın sen hileci. Bismillah dur dur. <laughs> Ha, arkadaşlar uzayın sonuna da gitmemiz için bir video istiyorsanız like. He melek git. <laughs> Bu ne lan, bu nasıl bir şey? Ha etrafta böyle. No hinno hinno. Anna anna. <laughs> Bugün biraz neşeliyim ama biraz da hastayım yani. Evet devam ki. Kardeşim. Şurada bak abimiz. Ha, melek çevirmiyormuş hala. Bu video şöyle bir bayağı abi ya kameramanın dediğini de atabilirsiniz. Başka bir like de atabilirsiniz de. Şey 5'i geçsin arkadaşlar. Abanın 5'i abanın 5'i geçsin. Lütfen bakın 5'i geçsin. Bu videoların da devamını gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Dım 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 dım. Dım. Gel lan buraya. Allah ya Allah ya Allah.
Ama bir kez daha bir şey doladı galiba. Dım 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 dım. Arkadaşlar, böyle gezinmek de hiç güzel olmuyor ya. Ama iki kez impostor oldum hem de üst üste. Kardeşim, sen ne yapıyorsun orada? Jolly Fet. Jolly Feet. İki tane var. Dım dım dım. Dur haritaya bakalım kaç tane görev var. Aa, bir tane görev kalmış. Worship'te var sadece. Dım dım dım. Onu da ben yapayım mı? Hadi yapabiliyorsam yapayım. Hadi bakalım. Hop. Kaybettik. Çünkü bu abimiz bizi kesti yani. Neyse. Evet arkadaşlar, bu videonun daha sonra geliyoruz. Arkadaşlar, bugün iki kez katil oldum. Bayağı bir güzel oldu. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Yarın iki video geliyor beyler.